Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Magican'da sorun yaşayanlar olmuş. Magican böyle düğmelerine falan dokunamıyorlarmış. Bugün sizlerle beraber onun çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Ve hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlar. Burada uygulama ve bildirimler var. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada uygulamaları göster diyor ya. Uygulama bilgileri. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar şimdi. Evet, buradan Magican'ı buluyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada izinler var. İzinler yazıyor ya. İzinlere basın. İzin verilenler diyor. Arkadaşlar, buradaki her şeye izin vereceksiniz. Hatta burada hiçbir şeye izin verilmedi diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani hepsine izin verin arkadaşlar buradan, tamam mı? Hepsine izin verdikten sonra burada depolama alanı ve ön bellek var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın orada ön belleği temizle var. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ön belleği temizle bastığınızda yani yaptınız ya ön belleği temizle. Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Buradan cihazınızı yeniden başlatıyorsunuz. Anladınız mı arkadaşlar? Cihazınızı yeniden başlatacaksınız. Yani video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.